Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.
220 milyon metrekare yaşan üretim hacmiyle Avrupa'nın 3. büyük üreticisi durumuna gelen Türk seramik sektörünün hedefi dünya lideri olmak. Az önce de söyledik, İtalyanlardan sonra İspanyollar, sonra biz geliyoruz. Ama öyle görünüyor ki İspanyolları da yakında geçeceğiz. Sektörün önemli isimlerinden Serenova Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hilmi Alper, Türk seramik sektörünün dünyada parlayan bir yıldız olduğunu söylüyor.
Unicera her yıl mimarlar, iç mimarlar, müteahhitler ve tasarımcılar başta olmak üzere pek çok sektör profesyonelini banyo ve mutfak sektörünün önde gelen firmaları ve ürünleriyle buluşturdu.
Korkmaz Yapı Limited şirketi olarak inşaat sektöründeyiz. 1980'den beridir bu sektördeyiz ve 10 yıldır Serenova'nın bayiliğini yapmaktayız. Serenova gerçekten imajını çok iyi bir düzeyde geliştirip dijital ürünler ile daha güzel bir dekor bakımından güzel ürünler üretildi. Yani inşaat sektörü çok canlı. Daha da canlı olacak inşallah.
Unicera Seramik Banyo Fuarı'nı takip ediyoruz. Çünkü 30 yıldır bu mesleğin içerisindeyiz. Gördüğüm kadarıyla 10-12 yıldır bu sektör Türkiye genelinde belli bir yere ulaşmış bir durumda olarak görüyorum. Aynı zamanda özellikle Serenova'yı ve genel müdürünü Hilmi Bey'i devamında personelini tebrik ediyorum. Çok güzel ürünler çıkarmışlar. Bundan sonraki iş hayatında Serenova'nın başarılarını diliyorum.
Fuarımız her seneye göre yeni yapılan makinelerle, yeni donanımlarla Avrupa standartlarına doğru gitmeye başladık. Biz de zaten nihai tüketiciyle sürekli son noktada biz olduğumuz için bunu da iyi görebiliyoruz. Çünkü bizim bulunduğumuz nokta Edirne gibi bir nokta. Burada Bulgaristan ve Yunanistan gibi ülkelerden insanlar gelip ürünlerimizi çok beğeniyor. Bu da sektörün çok iyi yerlere gittiğini gösteriyor. İstenilen ürünleri, müşterinin talep ettiği ürünlerini karşılamaktan mutluyuz tabii ama son yıllarda tabii ki hedeflerimiz biraz daha arttı. Geçmiş yıllarda daha ekonomik seriler satılırken son yıllarda herkes görseli olan, dijital, önemli, göze zevk veren ürünleri tercih etmeye başladı ve biz de mutluyuz tabii bundan dolayı. Çünkü kar marjı yüksek olan ürünleri satmak bizim gibi firmaların her zaman hedeflerinde vardır.
Konya bölgesinden geliyoruz, İç Anadolu'dan. Fuar güzel, yeni ürünler var. Özellikle bu dijital baskıda bayağı gayet güzel ürünler var.
Şimdiye kadar alışık olduğumuz ölçülerin dışında bayağı büyük ölçüler de çıkarmaya başlamışlar. Fuar güzel. 2016'dan daha ümitliyiz. Satışlarımızın artacağı yönünde beklentilerimiz var. Ona göre bağlantılarımızı yaptık. Ona göre stoklarımızı çekmeye başladık yavaş yavaş. Daha iyi olacak diye düşünüyorum inşallah.
Serenova bayisi, hem Erzurum hem Trabzon bölge distribütörlüğümüz var. Ordu'dan Artvin'e kadar olan bölge Gümüşhane, Erzincan, Bayburt. Zaten Doğu Anadolu, Erzurum, Ağrı, Kars, Iğdır bizdeydi. İşte böyle bir genişleme yaptık. Şu anda da satışlarımızı ciddi manada artırdık elhamdülillah. Tabi burada Serenova'nın bize yani desteği, işte bizi ciddi manada iteklemesiyle inşallah yolumuza devam ediyoruz.
Unicera Fuarı'nın Türk seramik sektörünün uluslararası rekabet gücünü sergilediği en önemli platformlardan biri olduğuna dikkat çeken Serenova Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hilmi Alper, dünya seramik sektöründe Türkiye'yi bir cazibe merkezi haline getireceklerini belirtti.
Fuar çok yoğun geçiyor bizim açımızdan. Geçen seneden de çok çok yoğun. Ve bu kadarını hiç tahmin etmiyordum ama Allah'a şükürler olsun ki bu sene hem yabancı hem yerli çok ciddi bir ilgi ve alaka var. Bu noktada bereketli güzel fuar geçirdiğimizi düşünüyorum. Ama inşallah sadece bizim için değil, bütün firmalarımız için de benzer tarzda güzel bir fuar olsun, bereketli bir fuar olsun. Ben herkesin işlerinin iyi olmasını temenni ediyorum. Türkiye aslında sektörde çok önemli bir yükseliş içerisinde. Bu sektörde özellikle İtalyanlar çok ön noktada, İspanyollar ikinci sırada görünüyor. Ama Türkiye artık İspanyollarla şu anda yarışmayı kazanmak ve İtalyanlara yaklaşma noktasında ciddi bir depar atmış durumda. Öyle zannediyorum ki ilerleyen süreç içerisinde hem tasarım yönünden hem de konsept yönünden hem de kalite yönünden İtalyanlardan hiçbir farkımız kalmayacak. Dünya üzerinde de bunun gerçekleştiğini hep beraber izleyeceğiz inşallah.
Son yıllarda yapılan yatırımlarla hızlı bir büyüme trendi yakalayan Serenova Seramik, kapasitesini ve ihracatını önemli oranda arttırdı.
Özellikle Uşak'ta üretim yapan bir firmayız. Serenova markasıyla 2013'ten itibaren, 2013 başından itibaren pazara çıktık. Markalaşma sürecimizi büyük ölçüde tamamladık. Bundan sonra ağırlıklı olarak konseptteki ürünlerimizin kalitesi ve tasarımlarımıza söz ettiriyoruz kendimizden. 12 milyon metrekarelik bir imalat kapasitesine sahip olan, sektörde trendleri iyi takip eden, o trendlere uygun ürünler üretmek suretiyle hem 40 tane ülkeye ihracat yapan, Türk yurt içinde de 66 tane bayi yapısına ulaşmış, kısa sürede böyle bir başarı elde etmiş iyi bir firma olduğumuzu düşünüyorum. Bu konuda tabii ki sadece başarı benim şahsımla alakalı değil, ekipteki tüm arkadaşlarımızın bununla ilgili başarıda payı var. Gerek yönetim, gerekse alt kadroda çalışan herkesin de ciddi oranda böyle bir başarıda katkısı çok büyük. Önümüzdeki süreçte inşallah onlarla daha güzel, daha iyi bir takım işlemleri de yürüteceğimize inanıyorum.
Uşak'ta üretim yapan Serenova Seramik 40 ülkeye ihracat yapıyor.
Hedef pazarlar bu sene Suudi Arabistan, Kuveyt, Bahreyn, Katar, bunun dışında Güney Kore, Romanya, Bulgaristan, Orta Avrupa, Kosova, Makedonya, Arnavutluk, Macaristan, Avusturya bölgesi artı özellikle de Almanya, İngiltere. Tabii ki en önemli pazar dediğimiz Amerika ve Kanada pazarı bizim için önümüzdeki süreç açısından çok önemli pazarlar.
Sektörün dünyada lider olabilmesi için tasarım ve inovasyona verilen önem de her geçen gün artıyor.
Özellikle inovasyon tabii ki önemli. Biz önümüzdeki süreçte bir inovasyon ve Ar-Ge merkezi oluşturuyoruz. Aynı zamanda Uşak'ta kurulacak olan Teknopark'ın da ortağıyız. Bunun dışında Ar-Ge ve İnovasyon Merkezi ile alakalı da hem üniversitemizden destek alıyoruz hem de dışarıdan destek alıyoruz. Yeni bir takım ürünlerin üretimi konusunda, inovatif bir takım ürünlerin üretimi konusunda da önümüzdeki süreçte çok ciddi bir takım gelişmeler olacak. Hep birlikte bunları da izleyeceğiz.
Serenova Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hilmi Alper, tasarımın çok önemli olduğunu söylüyor. Üstelik üretimden satış noktasına kadar işin her aşamasında bizzat kendisi ilgileniyor.
Kurulduğu yıllarda ihracat odaklı çalışan firma, son yıllarda Türk inşaat sektörünün gelişmesiyle birlikte iç pazara da ağırlık vermeye başladı.
Gerçek anlamda marka değerini daha ileriye taşımak ve daha bilinirliği artırma noktasında tanıtımlarına ve özellikle showroom açılışlarına devam edecek. Yurt dışında da showroomlar açıyoruz. Almanya'da özellikle bir şirket oluşturduk. Serenova Seramik GmbH adı altında kurduğumuz şirketin Almanya'da ciddi oranda bundan sonra iyi işler yapacağını biliyoruz. Köln merkezli kurulan bu şirketin Essen'de ve şu anda Münih'te iki tane showroom açılıyor. Hemen arkasından Stuttgart ve Frankfurt'ta da açılmak suretiyle Almanya bölgesinde ciddi bir yapılanmamız var. Bunun dışında başka ülkelerde de benzer tarzda bir takım yapılanmalarımız var. Yeni showroomlar açarak dekorasyonlarımızı, kreasyonlarımızı ve tasarımlarımızı oralarda paylaşarak yabancı ülkelerde de ismimizin bilinenini artırmak için önümüzdeki süreç bizim için çok önemli. Tabii ki fabrika ile ilgili de demin bahsettiğim gibi 2017 yılında yapacağımız granit yatırımı bizim önümüzü daha da açacaktır. Bundan sonra eksiğimiz de kalmayacak. İlerleyen safhalarda artık inovatif ürünler dediğimiz, özellikle artık normal seramiğin dışında kendi ışığını üreten, kendi ısısını üreten birçok seramik yapımıyla alakalı projelerimiz şu anda hazır. Bunları Ar-Ge ve İnovasyon Merkezi ile beraber yoluna koyacağız inşallah. Yeni yatırım projelerimiz tabii ki var. 2017 yılında bir bütçemize aldığımız, 2017 bütçesi içerisine soktuğumuz bir granit yatırımımız var. Onun dışında bu sene yine 3 tane pres, 2 tane dijital makine yatırımıyla mevcut sistemimizde güçlendirmeye çalışıyoruz. Ama 2017'deki yatırım tamamen yeni bir yatırım. Tamamen bizim henüz bünyemizde yapmadığımız ürünleri full body dediğimiz teknik granit yapacak bir yapıyı da 2017'de kurmuş olacağız inşallah.
2015 yılında iç pazarda hızlı bir büyüme trendi yakaladıklarını belirten Serenova Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hilmi Alper, yeni ürünlerle ihracatın da önemli oranda arttığını söyledi.
Yeni 30 tane ürün piyasaya çıktı. Geçtiğimiz Cersaie dediğimiz İtalya fuarında 20 ürün vardı, yeni ürün. Burada da 30 ürünle pazara çıktık ve bütün bu ürünlerde gördük ki pazarın en çok beğenilen ve ilgi gören ürünleri oldu. Dolayısıyla her sene yaklaşık 50 tane yeni ürünle ortaya çıkıyoruz. Ve buna rağmen çeşitliliğimizin de fazla artmaması açısından geçmişten gelen eski ürünlerimizin de elimine ederek sadeleştirme yapıyoruz. Ama trendin mutlak surette bizim açımızdan doğru yürümesi için de her zaman için iyi takip ettiğimizi söylemek isterim. Gelecekte de yine trend olan bütün ürünlerle ilgili de çalışmalarımız hızla yürüyecek. Hatta bu konuda Ar-Ge ve inovasyonla alakalı tesis kurulurken de tasarım yönünden de tasarım gücümüzü de arttırmayı düşünüyoruz.
Fonksiyonel ve estetik ürünleriyle yaşam konforunu artıran firma, teknoloji ve tasarım odaklı banyo çözümleriyle son trendleri sunuyor. Banyoda geçirilen zamanı daha konforlu ve keyifli hale getirerek kuralları yeniden şekillendirmeyi hedefliyoruz diyen Serenova Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hilmi Alper, daha özgün ve kullanıcıya özel serilerinin büyük ilgi gördüğünü belirtti.
Özellikle dijital makinelerin ortaya çıkışından sonra insan fotoğrafının dahi seramik üzerine basmanın çok kolay olduğunu görüyoruz. Bu teknolojiyi iyi kullanmak lazım. Her geçen günde yenilikler bitmiyor. Bu teknoloji sayesinde birçok mermer ürünlerin veya ahşap ürünlerin çok kolay şekilde seramiğe uygulamasının yapılabildiğini görüyoruz. Ahşaptan ve mermerden ayrılmasının çok zor olduğunu, yani bunu ancak dokunmak suretiyle algılama mümkün olabileceğini görüyoruz. Dolayısıyla sektör bu konuda ciddi olarak teknolojik bir takım özelliklere sahip oldu. Bir de bunun yanı sıra tabii ki çizilmezlik, yıpranmazlık ve aşınmazlıkla alakalı özel bir takım sır malzemeleri kullanmak suretiyle de ürünlerin uzun süreli dayanımları ve hijyeni ön plana çıkıyor. Çok hijyen ürünler üretiyoruz. İnsan sağlığına zarar vermeyen, leke barındırmayan, üzerinde nanoteknoloji dediğimiz baskılar ve solüsyonlarla ürünlerin tamamen sağlıklı bir ortama taşınmasını sağlıyoruz. Bunlar da her geçen gün mermerin yerine seramiğin aldığını ve doğal malzeme dediğimiz mermer ve ahşaba rağmen her bakımdan daha hijyen, daha temiz ve daha uzun dayanımı olan seramik her geçen gün daha çok önemi artacak bir malzeme.
Serenova Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hilmi Alper, yeni yatırımlarla sektörde daha etkin olacaklarını belirtti.
Kalitemize, tasarımlarımızın iyiliğine, bir de diğer taraftan ikili ilişkilerimize bağlı. Bu noktada biz gerek yurt dışı gerek yurt dışındaki bayilerimiz ve ya da bayi demeyelim ona iş ortaklarımızla bir aile havası içerisinde bir ilişkimiz vardır. Biz bu aile havasını sürdürdüğümüz sürece birbirimizi sadece bir kazanç kapısı gibi değil de bir ortak noktasında bakıp da gördüğümüz sürece iyi günde kötü günde birbirimizle olan diyaloglarımızın aynı sıcaklıkla sürmesini sağladığımız müddetçe bu ilginin daha da çok artacağını düşünüyorum. Çünkü belki birçok fabrikada benzer tarzda var mıdır bilemiyorum bu tür diyaloglar ama bizim o iş ortaklarımız dediğimiz arkadaşlarımızla olan diyaloglarımızın çok iyi olduğunu söylemekte fayda var. Biz hiçbir zaman ihtiyacı olan insanlarımızın yanında olmadığımız bir zaman diye söz konusu değildir. Her zaman ihtiyaç sahibinin yanında olduk. Bir dostumuz, bir arkadaşımız, bir iş ortağımızın mutlak sıkıntılarını paylaştık. Onlar da bizim ihtiyacımız olduğu durumlarda da hep yanımızda oldular. Bu aile havası sürdüğü müddetçe bence bu ilişkilerden de kaynaklanan rağbet her zaman artacaktır. Bu yurt dışında da böyle. Yani özellikle yurt dışından gelen tüm bizim iş ortaklarımızın temel anlamda içerideki bu yapıyı çok iyi kavramaları ve ilişkileri o noktada daha da düzeyli bir hale getirme biraz da bundan kaynaklanıyor.
Amatör ruhunu kaybetmeden profesyonelce patronluk yapmak bu olsa gerek. Bu başarı hikayesine devam edeceğiz ama kısa bir reklam arası.
Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da. Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.
Evet, başarı hikayemiz devam ediyor. Bununla da bitmedi. Hasan Hilmi Alper'in başarısı son yıllarda hızlı bir büyüme trendi yakaladı Serenova Seramik ve bu başarı dediğimiz gibi tesadüf değil. Bakın Hasan Bey neler söylüyor.
Serenova Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Hilmi Alper, sektörün son yıllarda gösterdiği performansla birlikte Türk seramiği önümüzdeki birkaç yıl içinde çok önemli bir yere gelecek dedi. Hasan Hilmi Alper'e göre sektörün yılda 1 milyar dolar ihracatı devlet desteğiyle rahatlıkla 10 milyar dolara çıkabilir.
İspanya'da ciddi bir kriz var ama İspanyolların devlet desteğiyle pazarda da çok etkin olduğunu görüyoruz. Bu konuda Türkiye'de devlet desteği yok seramik sektörüne. 1 milyar dolarlık bir ihracat hacminin de çok fazla herhalde önemsenmediğini görüyoruz. Ama aslında Bir tarafı öyle olsa dahi bu sektörde devlet desteği olsaydı eğer bugünkü 1 milyar dolar olarak düşünülen rakam yaklaşık 10 milyon dolara da çıkabilirdi. Bunun bir tek sebebi var. Mutlak surette enerjiyle alakalı. Türkiye'de enerji dışarıdan satın alınan bir materyal. Dolayısıyla enerji üreten bir ülke olmadığımız için de bizim maliyetlerimizin %45'inin enerjiden kaynaklandığını biliyoruz. Dolayısıyla bu noktada enerjiyle alakalı bir takım desteklerimiz olmadığı sürece de pazar paylarımızı uluslararası alanda arttırmamız da çok kolay değil. Özellikle lojistik alanda da yine benzer tarzda enerjiye ve akaryakıta ihtiyaç var. Lojistik destek de yine bu konuda çok, çok ciddi olarak lojistik desteğimiz de olmadığı için bu konuda da çok sıkıntılarımız var olduğunu biliyoruz ama mücadelemize devam ediyoruz.
Kendi toprağımızı dövize dönüştüren seramik sektörü istihdam bakımından da önde gelen sektörler arasında yer alıyor.
İstihdam yönünden Türkiye'deki net istihdam oranı sadece bunun direkt fabrikada çalışanlar yönüne baktığımızda 200 bin kişinin istihdam edildiği bir sektör bu. İstihdama ciddi bir katkı sağlıyoruz. Bir de bunun yanı başında diğer bağlantılı sektörleri ve yan sanayi ürünlerini de işin içerisine kattığımızda ve lojistikleri de kattığımızda bu yaklaşık 300 bin rakamını aşan bir rakamdır. Dolayısıyla bu konuda seramik sektörünü yok farz etmek mümkün değil. Bu ülkenin önemli bir kaynağını ortaya çıkaran bir sektör. Kendi toprağımızı bünyemizden alıp satabildiğimiz bir sektör. Ama enerjiyle alakalı sorun büyük ölçüde çözülebilmiş olsa bu sektör içerisinde bence Türkiye ciddi girdiler sağlayabilir, ülkesine ciddi döviz kazandırabilir. Bu noktada önümüzdeki süreçte inşallah yetkililerin de bu işe kulak kabartacağını düşünüyorum.
Reel sektörün nabzını çıkış yolunda tutmaya devam edeceğiz. Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları ekranlara getiriyoruz. Çünkü en çok ihtiyacımız olan şey moral ve motivasyon. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem 9'da.